Önü açıldı.
Çalışanları yakından ilgilendiren iki düzenleme tartışılıyor bugünlerde. Biri kıdem tazminatı, diğeri bireysel emekliliğe zorunlu katılım. Türk-İş Başkanı Ergün Atalay bu iki konuyla ilgili görüşlerini gazetecilere anlattı.
Kıdem tazminatına ilgili bu mevcut bulunduğumuz noktadan bir arpa boyu geriye gidecek bir işin içinde olmayız, ona da müsaade etmeyiz.
Türk-İş Başkanı Ergün Atalay kıdem tazminatı düzenlemesini değerlendirdi. Hak kaybı olmaması halinde düzenlemeye katkı sağlayacaklarını söyledi.
Ha bu ülkede kıdem tazminatını almayan arkadaşlarımız var mı? Tabii ki var. Burada kıdem tazminatına ilgili hak kaybına uğramayacak. Almayanlarla ilgili bir çalışma yapılacaksa Türk-İş olarak biz buna katkı sağlarız.
Gazetecilerle iftarda bir araya gelen Atalay'ın gündeminde zorunlu bireysel emeklilik sistemi de vardı.
Asgari ücretliden 100 lira keseceksiniz. Ya 100 lira, 1300 lira para alan adama 10 lira dahi çok büyük bir para. Yani bu kabul edilir bir tarafı yok. Dünyada bunun bir örneği de yok.
Atalay, mecliste kabul edilen esnek çalışma düzenlemesinin iptali için de muhalefet partileriyle beraber Anayasa Mahkemesi'ne gideceklerini söyledi.
Milli Eğitim Bakanı İsmet Yılmaz, sözleşmeli öğretmen